Evet. Ha. Merhaba arkadaşlar. Şey modunda kaldı, unutmuşum. Ee, bir dakika. Siz bunu görmedim sayın. Tamam, bunu görmediniz. Bunu hiçbir şey görmediniz. Heh. Evet şimdi evet arkadaşlar, bugün ben niye böyle gösteriyorum? Merhaba arkadaşlar, bugün Berkay'a yaptığım hapishaneye iş yaptıracağım. Çok da şey göstermiyorum, bir şey oynamasın diye. Şimdi her şey ben kontrolü arkadaşım ne olacak? O zaman başla bakayım.
Başlıyorum.
Evet şimdi bakalım ne yapacaksın?
Dur, dışarıdan nereye bakılıyordu?
Evet, yukarılarını
Şu, şunlar nasıl alınacak?
almana yardım edebilirim belki.
Çözümü var mı? Net alınıyor mu?
Bilmem. Ver bakayım öyle. Belki alınmıyordur. Ama alınmıyor mu?
<laughs> Buradan çıkılmaz bu arada.
Çıkılır. Başka bir yöntem. Ha, çıkılmaz. O zaman ne yapacağız?
Aa dur lan.
Başka bir şeyler dene bence. A, C, E bak ya.
Bunlar ne olacak?
Al bakayım.
Ben bunlarla ne yapacağım o da var.
Bence boşa harcama derim. Bir dakika, sana bir iyilik yapacağım. Küçük bir iyilik yapacağım çünkü alamıyorum. Tamam. Bak şimdi.
Blok alsam ne yapacağım ki, o da var.
Hayır bak. Şunu alıyorsun. Yok bu değil. Şuradan birkaç tane veririm sana.
Hoppa.
Hı. Bekle.
Ben ne yapacağımı şu an karar verdim.
Ben şu an karışmıyorum. Çünkü neyse işte ne yaparsan. Orada olan şeyler oradaydın ama.
Ya şunu şöyle koyacağım. Şu istediğim şey nerededir?
Dur bence burada.
Ha. A.
Dur bu değil şu.
Yap.
Tıkla. Bir kere daha tıkla. Sağ, sağla tıkla. Şundan. Ha. Tamam mı? Çocuk Minecraft'ı unutmuş.
Tamam.
Evet. Ama şimdi ne yapacaksın?
Lan oğlum E'ye basıp duruyorum yanlışlıkla.
Şimdi bas. Ha, aferin. Çıktın tamam, şimdi ne yapacaksın?
E. Hmm.
Blok kullanarak çıkamazsın.
Bunu şey yapabiliyor muyum?
Ne? Onu kullanabilirsin ama blok kullanarak çıkamazsın.
Niye?
O bir dakika, ben aklımda o aklımdaki o değil. Lütfen onu yapma. Abi blok kullanamazsın. Sen niye bunları alıyorsun?
Oğlum bunlar yok mu?
Ya onları onlar şuydu. Onları sayamazsın.
Ha.
Lan bu saldırı lan. Ezileceğim. Ezil.
La bu ne?
<laughs> Bulut.
Bu ne?
Bulut.
Ya oğlum korktum bir anda ya.
Oğlum birazcık yukarılarına falan bak yani. Bir yukarı falan bakar insan.
Ha, bu ne oğlum bunlar?
Aa.
He. Bekle bir dakika.
Ne sandın ya?
E, atamadım eğimimi. E.
Hayır ya.
Oh my god.
Ender Pearl.
İnşallah iyi kullanırım.
Bak tam dışarı atamazsın.
Niye?
Kural böyle. <laughs>
Ya oğlum bu nasıl kural ya?
Oğlum bak etrafa.
E ne oldu şimdi?
Mal aşağı düşmesini bekliyorsun.
Evet arkadaşlar kurtulduk, bu kadardı.
Kaçtın sayıl. <laughs> Kaçtın sayılmıyor.
Görüşürüz.
Bak böyle yapmayacaksın.
<laughs> Oğlum nasıl, daha ne yapacağım ya? Nasıl çıkacağım?
Nasıl çıkacaksın biliyor musun oradan? Bak sana küçük bir şey göstereceğim.
Kaç dakika olmuştur? Hadi beş dakikamız var.
Bak şimdi oraya geldin ya. Sana ne nane yemen gerektiğini hemen göstereceğim. Ama alacaktın tamam mı?
Hı.
Akıllı velet. Sonra bunu buradan atacaktın.
Sonra düşecektin.
Bak şöyle. Ben aç ayarladım, bak buradan düşecektin tamam. Aslında bunu yaptığını düşünmüş olarak bir. Şimdi bak bakayım ne yapacaksın.
E, lavlar var oğlum, ne yapacağım?
Allah Allah, oralar varmış. İnsan bir etrafına bakar be. Oğlum lan.
Oha.
Bir dakika bir dakika çıkın, çıkınca bakayım. Bakma.
Ben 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 oraya Ender Pearl atarım.
Bakma. Atamazsın ki, Ender Pearl'ler bitti.
Ya varsa?
Ha, yok lan yok. Bakma bak. Bakma.
Tamam bakmıyorum.
Hadi.
Bir dakika.
Hızlı ol. üç dakika falan. Gitmiyorum.
Tamam. Nerede olabilsem onu.
Part ikisini çekeriz istiyorsun.
Ne?
Part ikisini çekeriz istiyorsun.
Bakarız onu da şeyi bulsam mı? Buldum. Bakma değil mi?
Hı hı.
Ha doğru. Ayarlar. Hayda. Ne yapacağız? Bunları görmüyorsunuz arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bunları şu an görmüyorsunuz.
Kesersin oğlum orayı.
Kesemiyorum, boş ver. Lan dur yürü git. İşte biri orada. Tamam anladım. Sen bakma buraya, tamam mı?
Bakmıyor.
Tamam bakma.
Telefondan bak.
Buraya bakma artık, ne yaparsın yap. Çocuğu oynamayı da bize öğretiyorsun. Tamam al, ne yaparsan yap artık. Çabuk ol.
Çabuk olmam lazım.
Lan ne yapıyor, amacın ne? Azıcık bir etrafa baksan. Akıllı ver de bak, etrafa bak.
Ha, parkur yapacağız tamam.
<laughs> Allah. Bak kolay parkur yaptım. Yap şunu. Mal ya, kolay bir parkur da yapamıyor.
Arkadaşlar bayağıdır oynam.
Mal bu çocuk.
Ben bayağıdır oynamıyorum o yüzden.
Kolay bir parkuru bile yapamıyorsun. Kolay bir parkur.
Koştuğum işin oldu ya, keşke koşmasaydım.
Arkadaşlar o parkuru bile yapamayacak kadar bot bu çocuk ya.
Yo, ben seni yeniyorum ki. Arkadaşlar ben bunu yeniyorum.
O kadar küçük parkur yapamıyor ha. Madem yeniyorsun. Neyse arkadaşlar işte bitiyor.
Part ikide gelir belki.
Part ikisi gelir ama şey olur. Part ikisi bu, bu velet bana yapar. Küçük bir şeyler bir şeyler işte. Ben onu yapmaya çalışırım. Neyse. Sonucun adresi neden söyleyeyim neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bitti bu kadar. Hadi.